Bir türlü aç, açıyı alamadım.
Şöyle Kaymakam Bey'i görebileceğimiz bir açı.
Evet.
Sayın Kaymakamımızı tebrik ediyoruz.
Eyvallah.
Hizmet adamı.
Tebrik ediyorum. Cuma çıkışında dağıtmış olduk. Afiyet olsun diyorum.
Allah razı olsun. Efendim amacımız tarihte kalan bir şey e, unutulmasın diye her sene Allah'ın yapacağız.
Yöresel.
Yöresel evet. üç yüz yıldan beri Hazreti Nuh'tan kalmadır efendim.
Çok güzel.
Evet.
Ver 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 ver. Geleneğimiz buğday.
Burası Hazreti Nuh'un şehri Cizre. Hazreti Nuh'tan günümüze gelen pek çok geleneğimiz, geleneğimiz var. Bundan bir tanesi de hedik kaynatma geleneği. Biz Kürtçe dani diyoruz. E, toplum arasında e, kaynaşmayı, birlik ve beraberliği tekrar canlandırmak adına Cizre'mizin hayırsever vatandaşlarının desteğiyle ve Dağkapı Mahallesi Muhtarı Cafer Ebet ve arkadaşlarının e, tertibiyle bu geleneği tekrar sürdürmeye ve canlandırmaya çalışıyoruz.
Buğday dövme dediğimiz e, hedik, yani Kürtçe ismiyle dani dediğimiz gelenek, örf adetlerimiz bu senede devam etti. Yani biz küçükken babamızla, ailemizle, annemizle gelip böyle mahalle aralarında böyle hedik dediğimiz dani yapıyorlardı. Biz de bunu çocuklarımıza hatırlatmak için, tekrardan çocuklarımızı buraya davet etmek, çağırmak için biz bu geleneği devam ettirmek için böyle bir organizasyon yaptık.
Eskiden kalma bir geleneğimizdir bu buğday kaynatma. Hazreti Nuh'tan kalma bir gelenek. Ee, bunu her zaman yaşatmak istiyoruz. Halkımızın unutmaması için her sene de yapıyoruz. Ee, halkımızı da davet ediyoruz. Halkımızın dua etmesi bizim için yeterlidir.